Hepinize merhabalar. Yeni bölümden şöyle uyuyarak başlayan videoya. Hop, uyandık. Çok iyi. Şurayı artık bir kaldıralım. A F K'yı burada duruyordum. Şimdi sizlerden güzel fikirler geldi yorumlarda. Tabii ki de onları uygularsam bence daha hızlı gelişebiliriz belki. Bilmem, olabilir de olmayabilir de. Ay, hapşurdum ve hapşuruğumu kapatmayacağım arkadaşlar. <laughs> Ne kadar çok cadı var. Cadıları öldürürüz. Ee, şimdi dur. Ben Dripstone farmı yapmıştık en son, hatırlarsınız. Bakın A F K'dan sonra full büyümüş. Full artı full. Bir turda kırdım. Full büyümeden kırdım. otuz beş tane kasmışım. Şimdi şuradan kemiklerin hepsini alayım. Bir bloğa çevireyim arkadaşlar. Kemik bloğuna. Daha sonra diğerlerini atayım. Sonra da cadıları öldüreyim. Şey kasalım arkadaşlar. Redstone falan kasalım şimdilik. Gerçi artık sıkıntı olmayacak. Sanmıyorum sıkıntı olacağını ama gene de aynen öyle yapalım. Hadi bakalım. Tamamdır. Tamamını öldürdüm. Bakalım ne kadar malzeme çıkmış. on iki redstone, on şeker, dört tane de gunpowder. Hadi bunu da alayım. Diğerleri çok önemli değil. Aa, burada hiçbir şey yok. Burada kemikleri alabilirim. Bir tane daha redstone. Burada da redstone yok. Hepsi aynı sandığa düşmüş demek ki redstone'ların. Demek ki bütün cadıları aynı noktada öldürmüşüm. Şunu da, şunu da alayım. Gerisini atabiliriz. Gerçi cam şişeler lazım olabilir mi bilmiyorum, emin değilim. Neyse. Şimdi kemik bloklarımı göstereyim size ne kadar olduğunu. Şunları kemik bloğuna çevirdikten sonra bayağı bir kemik bloğu yaptık. Bu çok iyi. Redstone'umuz da birazcık oldu. Bunlar da güzel şeyler. Şunları da şuraya atalım. Şimdiki ee, bölüm arası bir Wandering Trader geldi ve ben ondan yirmi dört tane kırmızı kum aldım. Kırmızı kumumuz var yani. Ve bunlar da güzel bir şekilde büyüdüler. Şöyle hepsini bir toplayalım. Üzerimizde otuz beş tane var. Ben bir tur toplamıştım. Sonra full A F K bıraktım tekrardan. Bir daha fullensin diye. Şöyle hepsini toplayalım.
Bakalım. Oh. Bayağı bir oldu. yirmi bir tane dripstone. Yani otuz beşi şuraya koysak elli tane daha kastık. Full dolunca elli doluyor. Gerçi doğru. En yukarıdan en aşağıya beş blok var. on sıra var. Tamamı büyüyünce elli oluyor. Mantıken bu farm full çalıştım mı? Bayağı bir A F K bıraktım bu arada. elli oluyor. Ki bir tanesi beş yüz dakikada da fullleniyor ortalama. O da yedi saat, sekiz saat, sekiz buçuk saate falan denk geliyor. Ama bayağıdır A F K bıraktım tabii ben, on iki saatten fazla olmuştur yani. Kırmızı kumumuz var. Bayağı bir dripstone'umuz var. Pointed dripstone'umuz. Bunlarla bugün arkadaşlar e, lav farmı yapacağız. Bir de gelin bakalım ne kadar demir kazmışız. Şurada bayağı bir var. Şu hadi popileri de alayım şimdilik bir. Ama asıl çok aşağıda vardır. Aynen öyle. Nice. Çok iyi. Çok iyi farmlamışız. Bunları da bir bloğa çevirelim. Fener yapacak demirimiz var yani şu an. Çok iyi. Şöyle tam fener yapmalık demirimiz var. Bir tane demir bloğu daha olsa tam fener yapmalık üstüme almışım. Şöyle geri kalanı da alayım. Çiçekleri de alayım. Tamam, hepsini aldık. Güzel kasılmışız, güzel. Bu bayağı hoş. Ee, şimdi şey diyecektim. Yorumlarda şey yazmışlar. Yazmışsınız. Bakayım bir kim yazmıştı onu. Umut İbrahim Demirel demiş. Mob farmına şey koysan iyi olur. Şundan, şundan ve şundan alalım. Kamp ateşi koysan ölür hepsi demiş. Mantıklı. Cadılar gene ölmeyebilir. Ateş direnci iksiri içebilirler. Ona yapacak bir şey yok. Ama oldukça mantıklı. Şundan üç tane, bundan da üç tane alırsam. Bu odundan yapılıyor mu emin değilim. Evet, bu bambu odundan. Bambu odun bayağı bir yerde kullanılamıyormuş maalesef. Onu fark etmiş oldum şu anda. Şöyle bir tane daha yaparsak işimizi görür gibime geldi. Yatalım sabah olsun ki Wandering Trader doğma ihtimali var. Her gün. Bol bol geceleri, geceleri şöyle bir avantajımız vardı. Demir farmı biliyorsunuz sadece geceleri çalışıyor. A F K'dayken de şey yapmıyordum. Uyumuyordum tabii geceleri. Ama artık uyuyalım videodayken. O cadıların levellerini almamışım. Şu levelleri bir alalım. otuz level olur muyuz ya? yirmi sekiz. Aga be. Karşı tarafta biraz kaldı. bir, iki, üç, dört tane koyalım şöyle.
Tamam. Artık tüy düşüğü olanlar da azıcık gecikmeli bir şekilde ölecekler. Şimdi bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Lav otomasyonu yapacağız. Sınırsız lav yapacağız yani kısacası. Öyle planlıyorum daha doğrusu. Şuradaki demirleri bir alayım. Kaç kazan yapabiliyoruz? yirmi. beş kere beş yirmi beş. Bence yirmi beşli bir tane demir farm şey sınırsız lav yeri yapalım. yirmi beş iyidir. yirmi beş candır. beş tane daha yaptık. yirmi beş güzel. Şimdi bunu nereye yapalım? Bunu da bu taraflara bir yere yapalım mı? Hmm, bilemedim şimdi bunu. Bence ben bunun için bir tane daha chunk şey yapayım. Doldurayım. Bir chunk sadece. O da bunun yanında olmasın. Bir şu mob farmının yanında olsun. Mob farmının yanını ben bir chunk doldurayım. Şöyle şuradan biraz cobblestone alsam. Cobblestone'u otomatikleştirmeye de çok uzak değiliz aslında ama tabi birazcık daha var. F üç G'ye basıyorum. Chunk chunk dolduruyorum biliyorsunuz. İhtiyacım olan chunkları şimdilik dolduruyorum da. Bir ara slime farm da yapalım ya. Slime farm ve blaze farm'ı birleştirip magma şey, magma cream elde edebiliriz. Onunla da magma bloklar elde edebiliriz. Onunla da e, güzel magma şey pigmen farmı, altın farmı yaparız. Güzel olur. İlk başta da altın farmı yapacağız ama pigmen doğacağı için, normal piglin doğacağı için pardon, e, birazcık verimsiz çalışabilir. Şunu hemen beraber dolduralım bari. O kadar doldurmuşken az da sohbet etmiş oluruz. Birkaç tane daha yorum okuyabilirim. Nether'a gittiğinde Blaze öldür, iksir masası yap. Çürük eti rahip köylüye sat, beleş zümrüt demiş Yasin Can Eren. Yani doğru ama çürük etle zümrüt kasmak çok sıkıcı ve birazcık uğraştırıcı ya. Neredeyse bir siteye bir tane falan zümrüt alıyorsun. Gerek yok yani, ben burada mob farmında şey yapacağım muhtemelen. Biraz geliştikten sonra item ayırıcı yapacağım. Ve sadece kemikleri tutacağım yani. Belki bir de redstone tutarım diyeceğim de cadı farmı falan yaparız. Cadı kulübesine gidersek bir gün. Bir gün o günler gelirse. <laughs> Gelir elbet, gelir hepsi. Şöyle şunu da kırayım bir. Koyamadım. Heh. Tamam. Demir farmından yeterince uzağız muhtemelen. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle oğlum beş çarpı beş çok oldu ya. Niye bu kadar yaptım? Gerçi hepsine ulaşabilirim ya. beş çarpı beş olsun. Daha sonra bunların bir, iki, üç üstünde dripstone yapacağız. Yerleştireceğim. Ee, dripstone alayım da geleyim.
Şuradan. elli dört tane bayağı bir var. Ondan sonra yan blokları gene hmm, yan blokları neyden yapalım? Bence şeyden yapabiliriz ya. Şunun duvarı yoktu değil mi? Quartz duvar gibi bir şey var mı bu oyunda? <laughs> Yokmuş. Okey. Hmm. Bilemedim şimdi ne yapsam. Tam quartz'tan bir build yapalım ya. Birazcık quartz alayım ben elemandan. Aklıma bir şeyler gelir elbet ki. Şu muydu? Aynen. Şundan. Ulan yanlış yaptım ya. Dur. Şundan biraz emerald alayım. Bundan quartz alayım. Tamamdır. Ee, ne yapacaktım? Onları öyle yapsak. bir, iki, üç. Dur bakayım. <laughs> Birazcık build'li yapsa, yapmak istedim sadece de. Hallederiz. üç, dört, beş yaptık. bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şöyle şurayı için doldurayım bir. Tamamdır. Pillar'lar bir, iki, üç, dört tane yükselecek. Hmm, okey. Bir dört tane daha lazım bana pillar. Sıkıntı değil. Demirimiz çok. Demir satarım. Quartz alırım. Easy peasy. Şuradan birazcık demir çevirelim. Satalım. Şundan. Ve şundan dört tane pillar. Gerisine quartz blok alayım. yirmi dört tane quartz blok yetecektir umarım. Yetmeyebilir ya, emin değilim. Bakacağız. Bakacağız. bir, iki, üç, dört. Aa, bunları merdivene çevirecektim, unuttum ya. Tüh. Lan ne yapıyorsun lan onların üstünde? Terbiyesiz herif. Hop hop. Hepsini merdiven yaptım. Bu arada bakın, bir tanesi büyümüş aşağıya doğru. Az önce hepsini kırmıştık. Şu arkadaş bir tane büyümüş aşağıdan. Böyle kasabiliyoruz yani. Ama artık ihtiyacım olur mu bilmiyorum. Gene de kasalım biz. Kullanırız. Neden olmasın? Çünkü. Şöyle koyalım. Allah. Şimdi hmm, lav kasması biraz yavaş sürüyordu galiba. Ve demir farmından alacağız mecburen farm şeyi, lavı. Yapacak bir şey yok o konuda.
Sanırım bir tane eksik oldu. Aga be. Lan bir tane de eksik de olmasın ya. Şaka mı bu abi? <laughs> Şaka mı abi? Ver bir tane. Tamam. Çözdük bu işi. Bir tane bal kabağına bir tane kuars alabiliyorum. Ha, üstünde zaten varmış ya. Emerald. Tamamdır. Şimdi lavımızı da s-, alalım. Şuradan. Kova da yapabilirim artık bol bol da. Şimdi şey ölmeyecek. Golemler maalesef. Ee, lav çoğalttıktan sonra yine buraya koyacağız zaten. Şöyle bir aşağıya doğru ineyim. Şimdi. Aa, bir tane eksik değilmiş ya. Ben de diyorum tam yapmış olmam lazım ama. Neyse. Craftlamadım zaten. <laughs> Tam oldu. Şimdi şöyle yukarıya çıkıyorum. Ve şu köşeye lavımı koyuyorum. Blok blok tek tek lav koyacağız bunlara. Ve altına da dripstone'larımızı yerleştirelim. Hepsine yerleştirelim şimdiden. Hazır olsun. Hepsini zaten koyacağım. Lav kasarız. Şimdi sadece sonuncusu da olabilir tabi. Öyle bir şey var maalesef. Bekleyeceğiz, dolacak. Bazen çok uzun sürebiliyor. Bazen kısa sürebiliyor. Belli olmuyor. Ee, şöyle bir şey de var tabi. Mesela şurada da lav var. Burada da lav var. Burada da lav var. Ama bunlar da doğmuyor. Sadece tam blok lavda çoğalabiliyor. O yüzden bir tane verince iki tane olacak. Öyle öyle katlaya katlaya hepsini şu üstü lav doldurursam zaten bayağı bir hızlanırız. Evet, bu birazcık çoğalsın arkadaşlar. Ben tekrardan geleyim o zaman. En azından bir tanesini versin bir hele bakalım. Çok sürmedi. Bir, bir tanesini versin hele dedim. on saniye, belki on beş saniye sonra verdi bile. Zaten bu yavaş bir farm değil Dripstone kadar. Düşündüğüm gibi. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Şöyle. Önce bu kenara, sonra ikinci, sonra üç, sonra dört, sonra beş diye gideriz. Şimdi iki tanemiz var artık. Aynı anda iki tane lav yapabiliyoruz. Şimdi iki tanesinden gelecek. Hemen bir tanesi gelince ben yine geleceğim. Sonunda bir tane daha gelmiş. Bayağı bekledim bu sefer. Bir on dakikaya yakın bekledim ya. Şaka gibi. Ve aynı, aynı lav verdi. Burası verdi. üç olduk. Güzel. Böyle böyle burayı ben fullleyeyim arkadaşlar artık. Yani şöyle bakayım bir. Aynen, burayı bir fullleyeyim. Sonra geleyim ben. Hadi bakalım.
Arkadaşlar beklerken trader geldi. Şöyle bu kadar doldurdum bu arada. Hala bekliyorum. Şeker kamışı getirmiş. Oğlum ne kadar cherry sapling getirdin ya. Şaka mısın? Şeker kamışı çok iyi lan. Şundan da getirmiş. Hemen alalım bunları. Hemen hemen hemen. Lan lavın içine girme sakın. Lan sakın öyle bir salaklık yapma. Hemen sana bir sürü emerald getiriyorum hemen. Hemen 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 hemen. Gel senden de alayım gel. Lan öldün mü lan? Aa, sakın ha. Şeker kamışımı alayım sonra öl. <laughs> Tamam. Güzel, şeker kamışını aldık. sekiz tane. Bunu da sekiz tane aldım. Bundan da aldım. Yani. Bir tane de alayım alayım. <laughs> Tamam, artık öldürebilirim. Sizden de azıcık deri alayım da kitaplık yapayım. Kitapçı köylü yapayım. Artık şeker kamışım var sonuçta. Deri düşmedim ya ikisinden de. Şaka mı lan bu? Biraz derimiz var ama on tane kadar. Ki on tane kitap yapar bu da. Kitapçı köylü yapabiliriz anlamına geliyor. Güzel, güzel. Ve şu da ikincisi. Şunları da artık yerine koyayım. Şunları, şunları. Aynen, bunların burada yeri yokmuş. Şunları, şunları. Bunları da buraya atalım. Tamam. Ben şurayı fulllemeye devam edeyim. Burası bayağı yavaş oluyor bu arada arkadaşlar ya. Yani şurayı böyle bu kadar fullledim. Burası şu an dokuz blok falan ama sadece şu ikisi ver, veriyor şu an. Şimdiye kadar hep sadece şu ikisi verdi. Şu diğerleri hiç vermedi. Şaka gibi. Şu arkadaş da ölmüyor ya. Onun yanına bir lav mı koysam? Neyse. Burayı fullleyeyim ben bir. Evet. Ee, onu beklerken bayağı bir Cherry Glow odunu kastım. Bunun odunu kasması zevkli ya bu arada. <laughs> Benim bayağı hoşuma gitti. Şuna bak, bayağı bir sapling kasmışım. Odunu da şöyle bu kadar kastım. Güzel kastım bence. Artık son lavlar. O yüzden videoyu açtım. İki tane daha gelmiş. Güzel. Şöyle. Şuraya bir tane daha. Karşıdan şunu da alalım.
Şuraya da bir tane daha koyacağız. Tam yirmi dört tane lav oldu ya. Ve sonuncusu da geldi. Şunu da alıp şuraya koyduk mu? Sınırsız lav sistemimiz hazır tamamen arkadaşlar. Artık yukarıya çıkmama hiç gerek kalmadı. Hiçbir zaman yukarı çıkmayacağım ve buradan istediğim zaman istediğim kadar, yani tek seferde en fazla yirmi beş tane alabilirim ama yani lava ne kadar ihtiyacım olabilir ki en fazla, değil mi? Hemen şuralarda toplayalım. O sıra bir tane daha lav olsun. Şunları yerlerine koyalım. Hop, bunların yeri şurası. Şunun yeri burası. Elmanın yeri burası. Gayet güzel. Birazcık bekletiyor mu? Yok, bekletmiyor artık. Şunu aldık mı artık demir farmımızın sistemini tekrardan çalıştırabiliriz. Şöyle yukarıya çıkalım hızlı bir şekilde. Şuraya lavamızı koyalım ve arkadaş ölmeye başlasın. Gayet güzel. Ara sıra da Wandering Trader'a geliyor. Ara az önce zaten gördüğünüz gibi şeker kamışı aldık. Şeker kamışımız da var. Yavaştan artık her şeyi kasabileceğiz. Otomatik crafting keşke bu sürümde olsa ya. Bayağı bir güzel olurdu. Tamamdır. O zaman sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.